Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Yeni ve yepyeni bir video ile sizlerleyim. Videomuza geçmezden önce eğer hala ama hala kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olup ve bol bol yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin başarılı ve sevilen oyuncuları olan Şükrü Özyıldız ve Demet Özdemir'den yeni kareler geldi. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Öyleyse kanalıma abone olup ve bol bol yorum yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.